Milli takımımızın yıldızları Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu ve Ferdi Kadıoğlu ilk 11'deki yerini aldı. Ama kalanı boş kaldı ya takımın. Ama hiç sorun değil çünkü böyle bir çark hazırladım. Çarkın üstünde değişik değişik şeyler var. Bir kere çarkın üstünde bir sürü paket var şu an. Ha, kötüler de var tabii, bronz paket mesela. Ama çarktan bu sefer istediğimiz gibi doldurmayacağız. Önce bir mevki seçeceğiz. Mesela ilk çarkımızı sol kanat için çevirelim. Sol kanat için çarkımızı çevirdik ve hemen başladık. Ultimate taraftar paket. Güzel. Paketle başlamak iyi oldu. Evet, Ultimate taraftar paketi şu. 30 gün Ultimate Team'e girmişim. O yüzden vermiş bana. 250 bin coin'lik bir paket. O da trink diye düştü <laughs> bütçemizden ama hadi bakalım açalım ne varmış. Sol kanat için paketimizi açıyoruz. İspanyol, stoper. Lan sol kanada koyacağız. Barcelona. Mapileon ama daha farklı biri var. Aa, ikon lan sanki. Centurions ikonu var arkasında. Hadi dön artık, dön. Aa, değilmiş ya. Little, Little, Little. Yıldırım kartıymış. Little yani. Oo, Andrich gelmiş bir de ama gücü düşük artık bunların ya. Şimdi bize sol kanada atmalık biri lazım. Oğlum paketten 87 tane. Lan bir şeyler yaptım gitti bir şey. <laughs> Öğeler gitti bir şey oldu ya. Ama sol kanada atabileceğimiz en iyi oyuncu Kostic ve Kostic kötü ya şu an için. Kostic'i de beğenmediğim için Little'ı attım sola. Şu an kimya almıyor ama hiç sorun değil. Bence paket açarak iyi başladık. İyi biri çıkmadı ama canımız sağ olsun. Şimdi de bir sağ kanada geçelim ya. Sağ kanat için çarkımızı çevirelim bakalım. Hemen ikinci oyuncu için de çarkımızı çevirdi. Bronz paket. <laughs> Oğlum ya o kadar iyi şey koydum. Bronz geldi hemen. Bronz paket gelmesi çok kötü oldu. Çünkü bu videonun sonunda bir maç yapacağım. Eğer maçı kaybedersek kaybettiğimiz fark kadar oyuncuyu rastgele hızlı satacağım. Ve değerli bir kadro olacak büyük ihtimal. Zaten Arda kendi başına çok değerli şu andan. O yüzden bronz paket çok çok kötü oldu. Kazanma şansımız azalıyor. Ha, ama devre arası değişiklik yapabilirim. Devre arasına kadar bu bronz oyuncuyla oynayacağız. Evet, geldik bronz pakete. Açtık, bunu izlemeye gerek yok. Şu Barlow denen elemanı koyacağım. Hızı falan var en azından, 80 hız. Maalesef Barlow'u da koyduk sağa. Dediğim gibi devre arasına kadar bu herifle oynamak zorundayım. Ama devre arası değiştirebiliriz. Ha, yedekleri de dolduracağız bu arada, onu da söyleyeyim. Nereye açalım? Santrafor'u biraz sonlara mı bıraksam? Ya da şimdi iyi paketler varken açabiliriz ya. Hadi öyle yapalım. Öncelikle oraları açalım. Santrafor için çevirdik çarkı. 85x5 geldi ya. En kötü paketlerden biri geldi. Ha, iyi biri çıkma ihtimali var mı? Bir bakalım şanslara. Bunun olasılığını göremiyormuşuz. Hadi açalım direkt ya. Ne yapalım? Ay, düz altın geldi ya. İspanyol yine orta saha. Ne oluyor lan bugün? Bir yere Allah Pareo geldi ya. Abi bütün yıl senden kurtuluş yok be. Santrafor'a bunu mu atacağız? 49 hız diyor ya. <laughs> Bakalım daha iyi biri var mı? Pareo, Trapp kaleci, Alaba, Grealish. Ya Grealish daha hızlı en azından. Grealish'i atsak daha mantıklı. Henry Keşke Thierry Henry gelseydi. Yani Grealish'i atacağım öne şimdilik. Yapacak bir şey yok. Ama artık biraz güzel paketlerimiz var. Onlar gelsin ya. Jack Grealish'i santrafora attık. Hücum hattı berbat başladı. <laughs> Herkes mevkisinin dışında. Ama paket açıyoruz gelmiyor oğlum ya. Bu nasıl bir başlangıç oldu? Neyse. Umarım sonrakiler daha iyi olur. Hadi bakalım. Şimdi şu sağ orta saha için geçelim. Hadi geçtik şimdi çarka. Ve vakit kaybetmeden de çevirdik çarkı. Hadi ama güzel bir şey. Aha, 90 artı TOTS paket. Şimdi bu hem güzel hem kötü. Çünkü yine mevki dışı biri gelebilir. Ama iyi birinin geleceği garanti. Evet, 90 artı TOTS yükseltmesi. Hadi bakalım ya. Güzel bir şey ver be. Güzel bir şey ver hadi. Yine İspanyol oğlum, ne oluyor bugün ya? Sol bek geldi. Inter Miami. Jordi Alba mı bu ya? Jordi Alba. Kaçtı abi bunun rating? 93. İyiymiş lan. Fena değil ama çok İspanyol geliyor be. Sürekli İspanya bayrağı görüyoruz. Jordi Alba'yı da şöyle orta sahaya attık artık. Yapacak bir şey yok. Sol bek ama ayarlarız yani, sıkıntı yok. İyi bir kart geldi en azından. Şimdi de sıradaki mevkiyi sağ bek seçtim. Sağ bek için çarka dönelim. Sağ bekimiz için çarkı çevirdik. <laughs> Ya işte o Türk oyuncu. İnanılmaz iyi geldi çünkü mükemmel bir Türk oyuncu SBC'si vardı. Zeki Çelik'in 95'lik kartı. Müsabaka kartıydı bu. Avusturya maçı için. Avusturya'ya geçince 95'e çıktı gücü ve inanılmaz bir karta dönüştü. 97 hız, defans, fiziksel her şey mükemmel. Geç Zeki sağ beke acayip oturdu. Sağda Zeki, solda Ferdi. Güzel. Türklerden kursak aslında daha iyi olacak o zaten oğlum ya. Baksana Grealish falan geldi santrafora. Şimdi de kaleciye geçeceğim. Şimdi iyi paketler varken kaleciyi çıkaralım bence aradan artık. O yüzden kaleye geçtik ve çarka da döndük. Çarkımızı kaleci için döndürdük. Aa, Euro 24 oyuncu tahmini diyor. Bu geçen videoda yaptığımız Euro 24 ile ilgili oyuncuları tahmin etme oyunu oynayacağız. Eğer kaç diyelim 5 tahmin içinde bilirsem istediğim oyuncuyu alabilirim kaleye. Hadi bakalım şimdi şu oyuncu tahmin oyununa gidelim. Evet, benim bunu çektiğim gün en son 23 varmış. 5 tahmin hakkımız var. 5'te bilemezsek oyundaki en kötü bronz kaleciyi koyarız. Bilirsek de istediğimi koyarım aga. Çok foto dedik ve başladık lan. Bu Merih'e benzettim ha bir anda çıkınca. İrfan'a falan da benziyor. Dur bakayım şu grupları bir daha bir açalım. Geçen işimize yaramıştı. Merih Demiral diyeceğim. Avusturya maçı kahramanı. Yok, bizim gruptan değil ama defans oyuncusu. Güzel defans oyuncusu bilgisi gerekli. Şurada sanki böyle bir cücük sakalı falan bir şey var ya. Şöyle İspanya'dan Roman Lenormand diye bir oyuncu vardı. Onu diyeceğim. Aha, B grubundan defans. Güzel. B grubun İspanya, Hırvatistan, İtalya, Arnavutluk. Hırvatistan'dan Gvardiol diyeceğim ama hiç de benzemiyor ya. Ulan şimdi 3 tahmin hakkımız var. Güzel sallamak lazım. İspanyol değil B grubundan. Bastoni'ye falan benzemiyor. Calafiori'ye de benzemiyor. Bir Cimşit'i desem mi ya? Cimşit'i geçen işimize <laughs> yaramıştı. Berat Cimşit'i. Aha Arnavutluk. Aha işte bu. Berat Cimşit'i. Berat Cimşit'i. Önceki videoda da taşımıştı. Bu videoda da taşıdı. Berat Cimşit'iyi bildik. O yüzden şimdi istediğimiz kaleciyi alabiliriz. Peter Schmeichel'ın böyle inanılmaz 97'lik bir kartı var. Ve 400 bin coin'e de Schmeichel'ı kalemize atıyoruz. Peter Schmeichel inanılmaz bir kart bence. 97 oyundaki en iyi kaleci mi lan acaba? Merak ettim. Evet, oyundaki en yüksek reytingli kaleci şu an bizim kalemizde. Çok iyi geldi bu. Ulan Cimşiti'yi bilmesek var ya. Gelecek adam kimdi bir bakalım hadi. Oğlum git git inemedim ya. Schmeichel'ı bilemesek kaleciye bak. Eyad Al Nasser. Berbat duruyor. Biri de 10.000 coin vermiş bu adama. Herhalde bizim gibi challenge'lı falan bir şey çekiyor. Yoksa imkansız yani, verilmez. Aa, belki kendidir lan. Kendi kendine almış olabilir oyunda. Eyad Al Nasser 48 overall yani abi bu ne, kıpkırmızı ekranın ya. Evet, Schmeichel bayağı topladı bizi. Zeki Çelik de bayağı topladı. İleri attığımız berbat ama daha yedeklerimiz var. Yedeklerden önce de sağ stoperimiz var. Sol da var ama önce sağ açalım. Şimdi çarka doğru geçelim sağ stoper için. Sağ stoper için tekrar döndürdük çarkı. Hayır ya. Hayır ya. En sevmediğim iş geldi. Bir gol geriden başlayacağız maça. Kalem bulayım da not alayım şunu. Tamam, aldım notumu. Yani yapacak bir şey yok ya. Schmeichel toplar bizi bence. O yüzden tekrar döndürdük ama artık gelmesin öyle bir şeyler. Aha, kader ve fantezi paket. İyi. Paketlerden biri geldi yine. Evet. Kader ve fantezi tarihi yeniden paketi. Ne diyor? İki garantili geleceğin yıldızı Fantezi FC veya Ultimate Doğum Günü kahramanı veya ikonu içerir. Aa, ikon mu gelecek lan? İyi, ikon gelecek herhalde. Çok iyi bir ikon gelmeyebilir ama stoper gelse mesela, şöyle Maldini falan gelse, atıyorum Rio Ferdinand, işte Sol Campbell, bunlar gelse çok iyi olur ya. Hadi açalım da görelim. Bu da 600 bin jetonmuş oğlum, girdikçe giriyor. Açtık bakalım. Evet, ikon yine mi İspanyol, yeter lan ama stoper çok iyi. Kim bu kim? Puyol mu? Puyol mu? Aha, Carles Puyol işte bu. Stoper gelmesi çok iyi oldu. Oyundaki en iyi stoperlerden değil ama. Oh, Nesta mı? Aa, Pires'miş lan, Nesta sandım ya. İki tane ikon geldi lan. Garantili miydi acaba? Yoksa ben mi çok şanslıyım? <laughs> Uy, oğlum ilk defa böyle bir şey yaşıyorum hayatımda. İki ikon geldi. Carles Puyol ve Robert Pires. Buradan biz tabii ki sağ stopere Puyol'u alacağız da. Pires'i de iyi oldu yani Pires'in <laughs> gelmesi. Ama maalesef alamayacağız onu. Çünkü tek oyuncu alabiliyoruz paketlerden. Ha, iki garantiliymiş ya zaten. Ben de sevindim ilk defa şansım tuttu diye. Ve Carles Puyol'u da sağ stopere gömdük. Çok iyi oldu, savunma attı ya. Acayip iyi oldu. Yani Zeki Çelik, Puyol, Schmeichel, zaten Ferdi vardı. İlk 11'den bir tek sol stoper kaldı zaten. Çarktan çevrilecek. Ulan oraya da bir paket gelse falan çok iyi olur ha. Hadi bakalım. Sol stoper için tekrardan çevirdik çarkımızı. Ya oğlum illa bozulacak bak. Bronz paket. Bugün karşımıza iki kere çıkması da yani nedir bu şans. <laughs> Neyse bakalım. Bronz paket açacağız artık birini. Bronz bir oyuncuyu stopere gömeceğiz. Evet, açtık bronz paketi. Ganal mı la bu? Sağ kanat bek. İyi savunmacı en azından. Bu ne ya? Uy, tipsel çok iyi ama adam. Saçlar falan. Boahene. Bakalım stoper oynayan yok zaten. Boahene'yi oynatırız. Stromsgodset'te oynuyormuş. Norveç Ligi. Tamam. <laughs> Boahene'yi de sol stopere koyduk. Takımın yıldızı gibi bakıyor oradan. Saçlarını çok beğendim. Ama bizi büyük ihtimal mahvedecek maçın içinde. Olsun, ikinci yarıya kadar dayanmamız lazım bir şekil. Ben güveniyorum ya. Hakan'ıma güveniyorum, Arda'ma güveniyorum. Bir şekil hallederiz bu işi. Şimdi de yedekler için çarkı çevirelim bakalım. Daha kaç oyuncu var? 7 oyuncumuz daha var. Artık bunlar için mevki belirtmeye gerek yok. Bunlar için takır takır çarkı çevireceğiz. İlki için de çarkımıza döndük. Ve hemen de çevirdik.
Euro oyuncusu. Güzel. Euro oyuncusu derken şu ve şu dizayndaki kartlardan bahsediyorum aslında. Yani onlardan bir Euro oyuncusu koyacağız yani istediğimiz gibi. Kötü olan bir mevkiyi yedekleyecek birini koyalım ki devre arası sokabilelim. Son stoper berbat geldiği için stoper yedeği alalım diyorum ve o yüzden şu TAT kartına gittim. 95'lik stoper gayet iyi bence. Direkt oyunu atarız ikinci yarı. Her türlü toparlar. Puyol'la iyi oynar. O yüzden ilk yedeğimiz TAT oluyor. Şimdi ikinci yedek için çarka geri dönelim. Ve hemen de çevirelim. Hadi şaka olmalı oğlum bu ya. Bronz oyuncu falan gelip duruyor be. Peki rastgele bir bronz koyacağım. Ya burayı hızlı geçeyim. Yani bronzların da iyisini koyalım bari. Oy, bu adam tip ne? Çok iyi. Çok çok iyi. Hasta oldum. Bu adamı koyuyorum. Acayip beğendim. Baksana kulüp adında böyle çizgili olmayan harf yok. O kadar iyi bir kulüpte oynuyor ve tipi de çok iyi. Santrafor bir de. Bakarsın oyunu atarız. Ama dalgayı bırakalım şimdi, sonraki yedeğimize geçelim. Bronz oyuncu git başımdan. Vallahi bir daha gelme ya. Güzel bir şeyler alalım artık. Tekrardan çevirdik çarkı. Oo, kötü orta iyi çark. Şimdi bu nedir diyeceksiniz? Bu şudur. Şimdi takımdan herhangi bir mevkiyi biz kafamızdan seçeceğiz. O mevkiden bir tane berbat, bir tane ortalarda, bir tane de inanılmaz iyi oyuncuyu çarka koyacağız. Mesela ben şu an Santrafor'u seçiyorum. Santrafor yedeği en azından iyi olsun. Evet, şu an resimleri belirledik. Kötü oyuncu olarak şöyle bir çocuk var. Mevlan diye 47 overall. Ortanca oyuncumuz 90'lık ADM. Yani oyunun bir yerlerinde 90 ortanca gibi geldi bana. İyi oyuncu olarak da Robert Lewandowski'nin sezon takımı kartı 95'lik. Mevlan abi uzak dur benden. Bunu istiyorum sadece, tamam mı? Çevirdik çarkı. Bronz olmasın, diğer ikisi de olur. Hadi hadi. <laughs> Güzel. ADM. En azından bronz değil ya. ADM iyidir. Zuda 99'muş ha. ADM'yi de 48.000 coin alıyoruz. Ve onu da yedeğe attık. Şimdi kaldı 4 oyuncu. İlk 11 kötü ama yedekler idare eder. Yani yedekten sokacak oyuncumuz var gibi. Bu 4'ten de iyi şeyler çıkarırsak bak stoper yedeğimiz zaten var. Santrafor yedeğimiz var. Kanat yedekleri lazım bize. Bakalım son 4'ten gelir mi gelir. Hadi çarka dönelim. Hadi güzel bir şeyler ver be. Hadi güzel bir şeyler ver. Aha, kafana göre işte bu. En sevdiğimiz şey geldi. Şimdi istediğimiz gibi bir oyuncu koyacağız yedeğe. Tam bir kanat değil ama Mauro Icardi'nin sezonun takımı kartı. Bu kartla oynadım biraz. Acayip iyi bir kart. 170 bin coin almışım. Gerçekten acayip oynuyor. Tam bir kanat değil ama her türlü oynar. Her yerde oynar. O yüzden Icardi de yedeğe oturuyor. Güzel. Böylece Adeyemi'nin kanat yedeği gibi oldu aslında. Icardi santrafor yedeği gibi. Güzel. Bayağı iyi oldu kafana göre işi. Şimdi de sıradaki yedeğimize geçelim. Hadi bir tane daha güzel bir şey gelsin be. Hadi. Aha, oyunun en büyükleri 2 mi? Ah, düzü geldi. Olsun, bu paket de çok iyi. Oyunun en büyükleri paketi. Oyunun en büyükleri garantili paket. Bir tane garantili oyunun en büyükleri oyuncu üyesi içerir diyor. Ve 600 bin coin'lik bir paket. Hadi bakalım ya. Buradan güzel bir şey gelir yani herhalde. <laughs> Bilmiyorum. Açınca göreceğiz. Açalım şimdi. Açtık paketi. Mavili bir şeyler. Arjantin. Sağ bek. Lan Zanetti mi?
Zanetti. 95 Zanetti. Oha, çok iyi. <laughs> Aa, başkası da geldi. Bu kim? Uy, Xabi Alonso. Ne diyorsun? İki tane geldi lan. Bunda iki tane değildi garanti sanki. <laughs> Şutu 99 diyor oğlum. Bu nasıl bir kart? Acayip iyi. Bakayım. Uy, iki tane de şunlardan gelmiş. Campos ve Francescoli. Oğlum şimdi hangi birini seçeceğiz ya? <laughs> Bak, stoper ve santrafor kanat yedeğimiz var. Zanetti de çok iyi duruyor. Xabi Alonso da çok iyi duruyor. Yani hücuma Francescoli de atabiliriz. Ama şu ikonlardan birini alacağım garanti. Xabi Alonso'nun 4 tane oyun stili var lan. Wow oğlum, bu kart acayip duruyor be. Var ya, bunu santrafor'a atsak bile oynar gibi duruyor. Tamam, Xabi Alonso'yu ekleyeceğim takıma. Ve Xabi Alonso'yu da yedeğe gömdük. Yedekler acayip iyi gitti. Icardi, Adeyemi, Theate, en iyisi de Xabi Alonso. Ama hala iki oyuncumuz var. Artık çok önemli değil. <laughs> Yani bir tane daha iyi yedek gelse olur. İyi olur yani. Çünkü 5 oyuncu değişikliği hakkımız var. Yani ikisinden biri iyi olsa yeter. Hadi Çark, güveniyorum sana. Ve tekrar çevirdik. Kötü gelse de moral bozmam. Aha. Aa, yine geliyordu o paketten ama kader ve fantezi paketi geldi. Başlarda açmıştık bundan. Var mı ki başka ya? Ha, varmış, daha açabiliyormuşuz. Yine 600 bin coinlik bir paket ya. Ama bu şey gelen paket ha. Bu yolun geldiği paket. İki tane geleceğin yıldızları falan ikon olan. İyi acı. <laughs> Bir daha açalım. Yine 600 bin gidiyor ya. Hadi baba. Aa, bu sefer farklı bir şey lan. Arjantin, Santrafor, ikon. Arjantin'de ikon kim var? Crespo kötü geldi ama biri daha var. Brolin, ikisi de berbat geldi bu sefer ya. Birbirinden kötü iki kart geldi ama iki ikon garantili diyordu sanki. Belki bir ikon daha vardır ha. Aa, yokmuş hacı. Hero da oluyormuş. Brolin ve Crespo. Yani iki tane santrafor ama dandik santraforlar. Hangisini alsak? Hadi Brolin, iki tane oyun tarzı var. Brolin'i alacağım. 4-4. Yani <laughs> Icardi var ama dursun yedekte ya, ne yapayım. Bu rolünde attık yedeğe. Artık son oyuncudayız. Son yedeğimizdeyiz. Ve son kez çarkımızdayız. Çark, yine bir tane daha görevin kaldı çark. Bana bir tane daha iyi ver hadi be. Çevirdik de çarkı. Hadi bir tanecik daha ya. Oh, takıma hoş geldin paket. Bu da en başta açtıklarımızdan sanki de. Bu bir tane olabilir abi, bakayım. Aa, bu daha dandik olanıymış ya. Başta açtığımızın kötü olanı. 50.000 coinlik paket. 84 rating falan diyor. Neyse, açalım bakalım. Evet, bunu da açtık. Hollandalı stoper. Oha. Hadi be, Van Dijk sandım ha. De Ligt arkasında kim var? Kim lan o? Herrera 84. Yani bugün için çok dandik bir kart. 68 hız ne abi, sen de ne yaptın ya? Özel kart olup 68 hız yani <laughs> berbat ötesi. Yani bu Herrera De Ligt'ten bile kötü. Stoper yedeğimiz var ama hadi Herrera'yı alalım yedeğe. Yangel Herrera adı da bir değişikmiş. Ve Herrera ile birlikte kadromuzu kurduk. Yedeklerde acayip gittik ama ilk 11'de bence batırdık biraz. Ama dediğim gibi devre arası değişiklikleri yapacağız zaten. Şimdi bir hoca atayalım hızlıca. Türk bir hoca olsun, Okan Buruk'u koyalım. Hocamız Okan Buruk. İlk 11'imiz bu şekilde. Kaybetmemeye çalışacağız. Kaybedersek herkes riske giriyor. Schmeichel, Arda, takımdaki herkes riske giriyor. Çarka dönüyoruz. O yüzden mümkünse kazanmamız lazım. Şimdi bu kadroyla maça doğru geçelim hadi. Geldik sağımıza. Nick Ayer. Ter Stegen iyiymiş. Oha.
Oha! Lan bu kadro ne ya? Neyse bakalım, bir şekil idare edeceğiz. İlk yarı idare etsek yeter ya. İkinci yarı toplarız da. Eyvah, benim internetsel sıkıntılar yine baş gösteriyor. Hayır, yedik. Oy şu Michael. Bak bizim bulmamız gereken adam Arda ya. Bu Barlow değil mesela. <laughs> Bu yol sende bu baba. Aferin. Aa, kendi kaleme bir gol atacaktım, unuttum lan onu. Dur atayım birazdan. Oy yiyorduk. <laughs> Oğlum adam atmayacak, ben atacağım golü ya. Puyol ne yaptın Puyol? Aha güzel. Dur ya, yine gol atmayı unutmayayım. Hop. Saldık tamam. Bir golü yedim beyler, bu sefer unutmadım. İşte şimdi başlayabiliriz esas maça. Ya bu bir gol işi nereden geldi ya? Öf. Çarka koyduğumda da geliyor inadına. Ah be Barlow. Çok beceriksizsin abi ya. Zeki koş. Zeki yardır. Zeki Çelik. Gidiyor. Gidiyor Zeki Çelik. Zeki ah. Zeki ah. Çok güzel geldik lan. Lidl ah be. Grealish aferin. Ah. Arda. Gör bir daha. Lidl. Oy uçurduk. Hadi Grealish ya. Çok kantalsın ya. Aha. Arda işte bu be. İşte bu. Arda Güler aferin be. Oh çok güzel oldu. 1-1 1-1 hadi. <laughs> İki golü de biz attık bir de. Jordi Alba ya. Orta sahaya koyarsan o vuramaz tabii adam. Hadi ilk yarı bitsin ama artık ya. Şu adamları sokalım. Oğlum bu Boahener'in bronz olduğunu unutuyorum arada. Barlow hemen Zeki'ye. Zeki. Barlow. Little, Little ya. Şu adamı açsak. Aa, Jordi Alba'dan çıkmış. <laughs> Ben de top niye gitmedi oraya diyorum ya. Oğlum ilk yarı bitmeden yemeyelim. Vallahi yemeyelim. Bak 1-1 bitirsek müthiş. Müthiş mi? Mükemmel müthiş. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Oh iyi. Aga ben yatarım. Bu bir dakika yerim burada. Güzel. İlk yarı bitti. 1-1 bitti önümdeki ilk yarıya. Hemen değişiklikler. Şimdi ileri Icardi acı. Bak TAT stopere. ADM sağ kanada. Şu Lidl yerine Xabi Alonso. Tamam en son dizilişte bu. Arda'yı sağa attım. Alonso önde. Alba'yı da sola şöyle sola atalım. Tamam mis gibi oldu be. İşte budur. 96 oyuncu yok lan. <laughs> Çok iyi oldu. İkinci yarı yani şov zamanı başladı. Kardeşim ilk yarı atacaktım bana golleri. Hafife aldı kadroyu görünce. Şuradan gördüm ha. Ah Icardi be. Ah Icardi be. Önünü alabilsen. Bir de şu internetim düzelse. Jordi Alba yapma. Yapma. Lan iyi oyuncularla mı yiyeceğiz? Oh şu Michael. Topluyor bizi be. Jordi Alba. Git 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 git. Bak. Icardi koş ortaya. Buradan kafa. Ah. <laughs> Oğlum yenilmediğimiz sürece sıkıntı yok. Xabi Alonso güzel gördü. Adeyemi.
Hadi yemeğin dedi be. Hadi yeme. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Niye aşkın olayım yapmadın? Aa, adam durdurdu lan. Çıkıyor mu? Değişiklik mi yapacak? Niye durdurdu? Çıkmıyormuş. Oyuncu değişikliği yapıp geldi. İstediği kadar yapsın. Biz 2-1 öndeyiz. Lan internet daha da mı kötü oldu ya? Eyvah. Hayır. Oy. Hep biz vuruyorduk direklere. Bu sefer o vurdu. <laughs> Zeki yardırdı gidiyor. Zeki Çelik. Zeki attı. Oy hocam. Kırmızı bu be. Bakayım. Sarı verdi ya. Hop şöyle bir uçurduk. Şuradan da Icardi. Icardi. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Ah be. Güzel güzel. Bizde bizde bizde. Puyol sende. Oy. Tehlikeli geldi ha. Adeyemi. Icardi. Icardi. Mauro Icardi. Oğlum bir Icardi sevinci yapamadım. Unuttum nasıl yapıldığını ya. Aha adam çıktı. Adam çıktı. Maç kazandık. Ve kimseye hızlı satmak zorunda değiliz. Çok da iyi kadro kurduk. Üzerdi hakikaten hızlı satmak. Ama umarım bu video sizi üzmemiştir. Video hoşunuza gittiyse bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de hype atmayı unutmayın. Hype olayını. Bu tarz içerikler devam edecek. Sonrakilere kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.